Yapı kapışmaları kazanacak. Bunu kim kazanacak? Arkadaşlar. Bilmiyorum. Böyle düzeltip kapışması hazır mısın? Evet. Ben hangi Türkiye sensin? Ben Japon. Tamam. Olsun bakalım. Burası. Yürüyeyim dört ülke. Kapışması yapıyoruz. Hop hop hop. Benim olacak tabii ki. Arkadaşlar hemen yapıyoruz. Getireceğim. Böyle arkadaşlar getirdim. Benimkisi çok güzelmiş. İki tane kişilik yatak var. Televizyonumuz var. Ve biz kazandık galiba. Biz kazanmış. Bu Azerbaycan yapmamış. Şimdi kanala abone olun. Açın, yorum yapın, beğenin. Bay bay.